Her neyse, evet dostlar, tekrardan biz kendi mevzumuza gelelim. Bu arada Eser'in aldığı monitör de e, bu, onu da gösterelim. Buradan kameramızı da açalım. Eser'in aldığı monitör de bu bir tane. Kesene bereket bu arada. Çok sağ ol, Allah razı olsun, var ol, eyvallah. Şimdi Knight Online tarihinde bir ay önce bir şey oldu. Nickname'den dolayı bir çar ban yedi. Ee, aynı çarın ismini ben şu anda yayında göstersem ne olur? Knight Online artı on V B yazdığım zaman, evet. Bir ay önce atılan Netflix sayfasında otuz dört bin izlenen bir tane video çıkıyor. otuz dört bin. Sunucu Zero. Çar'ın ismi belli. Çar sahibinin fotoğrafı. Ee, yaklaşık üç ay öncesinde e, bu Çar Zero'ya başladı. üç aylık bir serüvende bu Çar Zero'da oynadı ve üç aylık serüvende bu Çar Zero sunucusunda Dragon'u aldı ve P K attı. Partner bir yayıncı bu Çar'la üç ay boyunca oynadı. Eyüp abi kesene bereket. Ekstradan o Çar'a yayında ben de girdim. Tekrardan söylüyorum. Namus şeref sözü. Bilinçli bir şekilde bir şey yaptığım ortaya çıksın. Yayın açarsam karaktersizin evladıyım. Bak ben, ben az buz çevremdeki seven insanlar falan bilir. Bir şey hakkında büyük konuşuyorsam o konuda haklıyımdır. Yoksa büyük konuşmam. Ee, çünkü bir şekilde ilerleyen hayatta, ilerleyen zamanlarda dönüp beni fazlasıyla bulur. Bu çarı siz değerli G M ekibindeki arkadaşlar, arkadaşlara sormak istiyorum. üç ay önce siz bu çarı gördünüz mü? Chat, sizlere bir soru. Ee, beni sevmeyen kardeşlerim de elini vicdanına koyar da düzgünce bir cevap verirse eğer ben çok mutlu olurum. üç ay öncesinde Zero sunucusuna ee, yo tamam Ali Hanım. üç ay önce Zero sunucusunda bir tane ünlü birisi başlıyor. Sizce bu ünlü birinin başladığını G M ekibi biliyor mudur, bilmiyor mudur? Kamerayı düzelt bulanık, hemen düzeltiyorum. Chat, düşmanlarım bile elinizi vicdanınıza koyun, delikanlı gibi bir cevap verin. üç ay öncesinde ünlü birisi, ünlü birisi, ünlü birisi Zero sunucusuna başlıyor. Oyun yönetimi biliyor mudur, bilmiyor mudur? Yahya abi hoş geldin bu arada. Ee, biliyor diyenler bir yazabilir mi? Biliyor diyenler bir yazabilir mi? Sadece merak ediyorum. Elinizi lütfen vicdanınıza koyun. Biliyordur diyenler bir yazabilir mi? Var olun. Peki Zero sunucusu ya Felis, Agartha, Pandora oralarda oynayan kardeşlerim, affınıza sığınıyorum. üç tane sunucunun toplamı kadar bir tane sunucu Zero. Artı on V B basıldı. Peki oyun yönetimi bunu duymuş mudur?
Hani bir ofiste mi ofise gidiyorlar mı bilmiyorum da bir toplantı masasında ya da ekip ofis koltuklarında ya da ne bileyim T S'de ya da Discord'da neredeyse. Kendi aralarında lan Ali, Ahmet Hanım kesene bereket, eyvallah sağ olasın, var ol baba. Lan Ali, Zero sunucusunda artı on V B basılmış. Demişler midir dememişler midir? Bu artı on V B'ye bu kişi basmış. Demişler midir dememişler midir? Bu nick kimin sahibi bu? Demişler midir dememişler midir? Elinizi vicdanınıza koyun. üç ay öncesinde bütün bu olay... Okyay'ım hoş geldin bu arada. üç ay öncesinde bütün bu olaylar olduğu zaman neredeydiniz? Cevabını verin mi? Siz de reklam içermediğini düşündünüz, doğru mu? Evet. Siz benden daha ilgili, daha bilgili bir insan olduğunuz için şu an orada oturuyorsunuz, doğru mu? Ben götü boklu bir yayıncıyım, ben kimim? Siz benden daha bilgili bir insan. Aranızda üniversite okuyan insanlar, aranızda üniversite okuyan G M ekibinden insanlar insanlar falan da var mı? Vardır. Şu anda bu yayını aranızdan bazıları da izliyordur. Ayı mı Azus? Ha genelde genelde bu oyunu bırakıp başka oyuna gidip sonradan şey yapan insanları bizden daha çok sevdiğiniz o ayrı da. Kendisine de şahsi lafım yok. Allah çarşısını pazar etsin. Sıfır sistem. Adama ne diyeceğim ben? Eee... üç ay öncesinde bu çarın bu sunucuda olduğunu bildiniz ve hiçbir şekilde bir işlem yapmadınız. Bir telefon geldi. O telefon nasıl bir telefonsa yapmayacağınız şeyi yaptınız. Her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. üç yılımı verdim lan, üç yılımı. üç yılımı verdim. üç yıldır yayınınızı yapan bir insanı keş desteğini kestiniz. üç yıldır yayın yapan benim şu adamlar kadar değerim yok muydu? Misal örnek veriyorum. Nerede şu adamlar? Ee, şu adamlar kadar değerimiz yok muydu ya bizim? Şu adamlar kadar değerimiz yoktu değil mi? Şu adamlara bak nasıl uyarmışsınız. Şu adamlar kadar değerimiz yoktu değil mi bizim? Bu telefon bu kadar önemli bir şey miydi ya? He? üç yıldır emek veren yayıncınızı tek kalemde sildirebilecek kadar. Neyden çekiniyor ki? Bir şeyden korkumuz mu var? Benim yok. Neyden korktuk misal? Bana bir anlat. Aylardır hiç kategoriyi takip ediyor musunuz ya? Vallahi bunu meraktan soruyorum. Yayın başlıklarını görüyorsunuz mu? Şu sunucuda kosp, bu sunucuda kosp, şurada... Ya adam beni canlı yayınında kospla kovaladı ya. O yayın geçmişim var mı benim? Bir saniye. Yani hiç kategoriyi falan takip ediyor musunuz? Allah için elinizi vicdanınıza koyun. Cidden takip ediyor musunuz? O yayın geçmişim inşallah vardır ya.
Var mıdır ki o yayın geçmişini de sildik mi onu da bilmiyorum. Sildik herhalde onu. Adam canlı yayında bizi cosplay kovalıyordu ya. Neredesiniz Allah için? Yani bunları görmüyorsunuz, onları mı duyuyorsunuz? Onları mı işitiyorsunuz? Onları mı görüyorsunuz? He, Allah için. Bir söyleyin ya. Her şeyimiz bitti, bu mu kaldı? Morpiyeciğim eyvallah, kesene bereket. Ee, tekrardan diyorum, bir tane günahım varsa Allah benim bin bir türlü belamı versin. Ama neyden çekindiniz bilmiyorum. Attığınız ban çok şeydi ya. Millet giderken zamanında el kol hareketi çektiler. Bilmem bu ne tarafınıza girsin falan filan dediler. Yani bak ben şu anda nasıl konuşuyorum. Yani ben şu anda bakın nasıl konuşuyorum. Ya keş desteği kesilir mi lan? <laughs> Keş desteği kesilir mi ya? Tekrardan bir soru daha soracağım. O nerede? O, o fotoğraf nerede? Burada. Dur şunu açmayalım. Bunu açalım. Aynen. Ee, banlanan çarları klana sokmuşsunuz. Sebebi nedir? Banlanan çarlar klana girmiş. Sebebi ne? Şu mübarek gecede bu kadar emeği kim yediyse Allah sorsun. Amin. Amin. Banlanan çarları Pars yirmi diye bir tane klana sokmuşsunuz. Sebebi ne? Bu çarlar banlı çarlar değil mi? Benim kendime ait olan akonta hangi bir güç cesaret edip girebiliyor? Benim kendi çarım. Hangi güç cesaret edip de benim çarıma girip klana sokuyor benim çarı? Benim kendi çarım ya. Benim banlanan çarın klanda ne işi var ya? Diğer çardan buga girdi. Onu, onu göstermeyeyim yayında da onun da fotoğrafı var. Elimde. Diğer çardan buga girdi. <laughs> İki çar da buga mı girdi? Bizim banlanan... Benim benim çarıma benden izinsiz kimse giremez ya. Böyle bir yetkisi, böyle bir hakkı yok. Banlansa bile giremez. Benim çarıma benim iznim dahilim olmadan kimse giremez. O T P diye şeyi boşuna mı icat ettiler? Benim banlanan çarım bu klanda ne işi var ya? Allah için. Var mı bunu açıklayacak birisi? Görüntü bugudur. Diğer çar da mı görüntü buguna girdi? He? Fotoda N P gözükmüyor. Kanka sağ tarafta dört yüz seksen k falan var. Yani oradaki N P. Sağ taraf N P'm dört yüz seksen k var. Bak en alttaki sıralamayı görüyor musun? kırk. Ee, oradaki çar da otuz birinci sırada şu anda. Şu an anlık Zero'da oynayan, Zero birde oynayan bir kardeşimiz varsa C Z geçsin. E S C'nin altındaki E tuşuna bassın. dördüncü sayfaya gelsin. Serboz'un içini orada görecek.
Benim banlanan çarıma benden izinsiz kim girdi klana soktu? Ne yapıyorsunuz bu çarlara? Ne oluyor bu çarlara babalar? Umarım mantıklı bir açıklamanız vardır. Merakla bekleyeceğim mantıklı açıklamanızı. Yani mahkeme mevzusu olacak. Mahkeme mevzusu olacak. İtemleri yiyor. Umarım bunun için mantıklı bir açıklamanız vardır. Yani merakla bekliyorum ya. Merakla bekliyorum. Merakla. Umarım bunun için mantıklı bir açıklamanız vardır. Şakasız söylüyorum, merakla bekliyorum. Yani banlanan bir çara hangi akla giriyorsunuz? Banlanan bir çara hangi akla girip bir tane klana sokuyorsunuz? Bunu cidden şakasız merakla bekliyorum. Evet, şu anda anlık bir tane fotoğraf geldi. Ee, inanmayan kardeşler Photoshop olan olur diyen kardeşlerimiz özel. Şunu da gösterelim. Ee, şunu da anlık gösterelim. Evet, şu anda anlık çar otuz yedinci sırada. dört yüz seksen dört K N P ile. Merak ediyorum cidden. Ne yapıyoruz merak ediyorum. Şakasız. Vallahi. Merak ediyorum. <laughs> İtemleri tekrar... Sağ altta tarih de var bu arada dostlar. Sağ altta da bakabilirsiniz. Sağ altta da tarih var. El alemin adamın oyun içi girip P M'de uyarıyorsunuz. Beni uyarmadınız. Ben ona rağmen kendim N C sattım. Ne? Serboz nickini banladınız ya. Bir telefona. <laughs> Bir telefona, bir telefona. Bir telefona serboz nickini banladınız. Oyunla ne zaman ilgilenmeyi düşünüyorsunuz bilmiyorum da umarım iş işten geçmez. Umarım iş işten geçmez. Şu kategoriye üç yılımı verdim, üç yılımı. Kimse bana durduk yere bir şeyler de vermedi. Bugün oyun yönetimi bana üç yıldır destek verdiyse ben bunu şerefimle kazandım ya, şerefimle. Ben geldim burada günlerce yayına, iki bin yirmi üçte Türkiye birincisi oldum ya ben. Tür- Twitch Türkiye'de. En fazla yayın süresine sahiptim. iki bin yirmi dördün daha istatistikleri paylaşılmadı. yüzde doksan iki bin yirmi dörtte de ilk üçte falanımdır. Yani üç yılımı verdim şuraya, üç yılımı. Tek kalemde bir tane telefona zınk ettirdiniz. He? Şu mübarek ayda kim benim günahımı aldıysa Allah'ından bulsun. Bak Allah'a havale ediyorum. Kim haksız yere benim bana laf atıyorsa ve haksız yere bana bir yaptırım uyguluyorsa Allah'a havale ettim. Umarım kat kat fazlası çıkar. Umarım kat kat fazlası çıkar. Ama ben bu sorunun cevabını merak ediyorum ya. Sizlerden duymak istiyorum. Umarım bununla ilgili bir açıklamanız olur. Merak ediyorum. Yani database'e girdiler, çarlara girmişler falan filan olmaz herhalde. O kadarını yapmamışlardır. Neler oluyor? Banlanan çarı girip çarları klana sokmuşlar. İki çarı da. Diğer çarın da fotoğrafı var bu arada. Onu yayında göstermeyeyim de. Diğer çarın da fotoğrafı var. Banlanan çarlara girip banlanan çarları klana sokmuşlar. Herhangi bir şekilde küfür, hakaret içeren mesajların hepsi silinsin. Moderatörler varsa size zahmet. <clears throat> Üzülerek söylüyorum ya. Üzülerek söylüyorum. Bak üzülerek şakasız söylüyorum. Oyunun K iki zamana döndüğünün farkında mısınız? Bir tane Cosper bana sabah yayınlarımı izleyen bir dünya insan var. Ölmemiş canlı şahitler her sabah bana günaydın mesajı atıyor. Adam troll warrior kesiyordu. Uzun bin iki vardı ya. Baby'si diye de yanında bir tane okçu vardı. Tam iki Predator diye bir şeydi aynen. Adam her sabah günaydın mesajı atıyordu. Adamı kaç gün yayında gösterdim ya. Kaç gün yayında gösterdim adama. Umarım iş işten geçmeden bir şeyleri düzeltirsiniz ya. Umarım. Umarım. Bu, muhtemelen bunları ben göremeyeceğim de. Ee, Allah'a havale ettim sizi ya. Şakasız söylüyorum. Şakasız söylüyorum sizi, Allah'a havale ettim. Yani Harpi'de de var şu an. Ya şu an ben girip oyunu geçsem sana oyunda var ya iki yüz tane cosplay gösteririm ya. Bunu ben görüyorum ben. Götü boklu ben görüyorum. YouTube'a gir yaz bakayım hele. Bilmem ne o şey cosplay diye. Gir bak hele. O çarı öyle bırakmayacağım zaten. Ya bak bu çarın K S C'si de şu an elimde benim. Elimde K S C'leri fazlasıyla mevcut. Mahkemeye giderken bunu da delil olarak sunacağım. Benim banlanan çarıma benden izinsiz girdiler ve bunu yaptılar diyerekten. Yani bunu da bizzat mahkemeye gidip kendi ellerimle delil olarak sunacağım. O çarı yedirmeyeceğim ya. Ya o çarı öyle yedirmeyeceğim. O elimden gelenin fazlasını yapacağım. Ben bekledim ya. Uzun bir zaman bekledim. Bekledim. Ee, çarın banını açmasını ge- geçtim. Keş desteğini kestiniz ya. <laughs> Sen kendi cebinizden para çıkıyormuş gibi. üç yıldır bu kategoride bana keş desteği veriyorsunuz. üç yıldır, üç yıldır. En fazla iki ay trina satmışımdır. En fazla iki ay trina satmışımdır. Ertesi ay, o sattığımın ertesi ayı G B çekip onunla da İbex Mibex S C M C almışımdır. bir T L'si bile boğazımdan geçmedi. Elimden geldiğince oyuna oyun harcadım. Yani bir tane etkinlikte insanlar de diyemez ki Serboz S C basmadı. Hayatta diyemezler ya. Hayatta diyemezler. <laughs> Millet bir şey olur mu dedi diyor. Yediler baba. Chat, bu sorunun cevabını bizzat ben bilmiyorum. Sizlere soruyorum. Ben, daha ben hiç daha önce duymadım. Ben daha önce zaten nick'ten birinin perma yediğini de görmedim. Bakma diyorum ya. Selamun aleyküm. Bir telefon. Banlanan çarı klana neden sokarlar? Bilen var mı? Sadece merakımdan soruyorum. Banlanan bir katil çupram hoş geldin. Banlanan bir çarı neden klana sokarlar? Bilen var mı? Ben daha hiç duymadım. Vallahi me- merakımdan soruyorum. E P A bozuldu. Bu arada on V B, on V B bir tane vardı sunucuda. N C'si değildir değil mi? Yok ya, çarımın ismi bu işte. Banlanan çar bu. Diğer çarın da K S C'si var da yayında göstermeyeyim. Sirius'ta üç dört çarımız vermeyeyim işte. üç dört çarımız Sirius'ta perma yemiş işte. Ee, bir süre sonra farklı klanlarda gözüküyordu aynı bu şekilde diyor. Sebebi ne? Sebebi ne? Sonradan öğrendin mi sebebini? Klan lideriyle klan lideri kim ben ne bileyim ki? Klan liderini görmen için şu çarın üstüne sağ tıklayıp e, view user information mı ne bir şey tıklaman lazım. Klan liderini göremezsin. Klan liderinin kim olduğunu bilemezsin. Baba şu arada chat'i yavaş moda almışsınız da şunu şey yapın da bot mod demesinler sonra ya. Bot mod demesinler. Size zahmet şu chat'i bir yavaş moddan alın. Yazan yazsın. Ulyas'ım hoş geldin. Senin olayını söyleyeyim direkt serboz. Söyle abi sana zahmet. Söyle abi sana zahmet. Yani şimdi merak edip soruyorum. Cidden şu nerede? Sizce bu adam neyin reklamını yapıyor? Şu nick'i, yukarıdaki nick'in sahibi neyin reklamını yapıyor? Senin çara el altından... Abi öyle bir şey... O kadarını yap. <laughs> Abi dur sen de ne yazıyorsun? Kurban olayım Ulyasiz. Baba sen de ne yazıyorsun? Dur kurban olayım. <laughs> Yani bu çarın umarım bir gün senin başına denk gelmez. Giden gitmiştir diyorsun ya. Umarım senin bir gün beş yüz K'lık çarını boyunda durduk yere banlamazlar. Ben bir yayıncı olarak hakkımı hiçbir şekilde arayamadım. Bütün mesajlarıma otomatik cevap verdiler. Hiçbirini de gidip telefondan telefondan aramadım. Şey değiliz ya. Çarşakal değiliz, gidip onu arayayım bunu arayayım. Ben aramam hayatta. Ben oyunun bana sunduğu şekilde ticket'lattım. Ticket'la şey yaptım, otomatik cevap verdiler üç defasında. Şimdi bu adam oyunda neyin reklamını yapıyor?
Güzel kardeşim, bir insana bir insana bir yaptırım uyguluyorsan bu herkese adaletli bir şekilde olması lazım. Bu adamın nicki insanlara neyi özendiriyor? Bu arada bu adamlık bir şey yok ha. Bu adamın bir şey demiyorum. Allah çarşısını pazar etsin. Neye özendiriyor insanlara bu adamın nicki? Ondan sonra şu adamın nicki insanlara neye özendiriyor? Adamın nickine bak. Tövbe tövbe. Ya Rabbim ya Resulallah ya sabır. Eee şu adamın çete öyle yazmayın lan onu. Şu adamın nicki insanları neye özendiriyor ya? Kardeşim banlasanız da insanlar o zaman. Tabi banlamayın da yazık günah da. Yani <laughs> altından kalkamazsınız ya. Ya bir aydır o çarın banını açmadınız ya. Bir aydır o çarın banını ısrarla açmadınız. Açtıracağım o çarın banını. Mahkeme yoluyla açtıracağım. Hakkımı arayacağım. O ayrı bir mevzu. Mahkeme yoluyla hakkımı arayacağım. O ayrı bir mevzu da. Yani bu nickler ne özendiriyor insanlara? He? Her şeyimiz bitti. Ağaçlardaki o lohmi bitti. Ben mi kaldım? He? Ağaçlardaki lohmiyi banladınız, ben mi kaldım? Adam üç ay orada ağaçlarda şey yaptı, adam oyundan bana P M attı, hakaret etti ya. Adamı üç ay yayında gösterdim. üç ay. üç ay. Ya o adamı görmediniz, beni gördünüz öyle mi? Ben bir şey yapmadım halde. O mu? <laughs> Hasan Baba hoş geldin bu arada. Yani banlanan çarlar neden farklı bir klana girdi? Banlanan çarlar neden farklı bir klana girdi? Bu sorunun cevabını alana kadar soracağım size. Alana kadar soracağım. Paul'um kesene bereket. Bu sorunun cevabını alana kadar size soracağım. Banlanan benim benim banlanan çarıma hangi hak bir, bir şekilde giriş yapabiliyor ve bir tane klana sokabiliyor? Ee, bu da mahkemede de delil olarak sunacağım. Yani bir ay çaba gösterdim. En son yetmedi, bir de keş desteğimi kestiniz ya. Cebinizden para gidiyormuş gibi. Ulan üç yıldır ne insanlar başlattık şu oyuna ya. Kimler gitti, kimleri geri çevirdik. Kimleri yıllar sonra oyundan özendirip de şey yaptık. Oyuna başlattık. Bu muydu lan karşılığı? He, bu muydu? <laughs> Bir tane ağzınızda ağzından çıkan bir laf vardı. Hatırlar mısın reisim? Hatırlar mısın reisim? He? Başka bir oyuna giden geri geldiğinde keş desteği alamayacak diyerekten. Niye verdiniz? Alan kişiye lafım yok. Vallahi Allah çaresini pazar etsin. Niye verdiniz?
Sen buranın en yetkili birisisin ya. En yetkilisisin hatta. İnsanlar senin ağzından çıkacak lafı yani söz olarak algılar, anladın mı? Bunun der üstüne çıkmaz der. Tanıdık diye mi? Banlansaydı bazıları açacak mıydınız bana? İnsanlar yayınlarda İnsanlar yayınlarda bilmem şu slot şu kadar kazan. H T B T C günlük beş K para veriyor. Yok ya. <laughs> Başınıza musallat olduysa bu yüzden oldular. Benim yüzümden değil. Başınıza musallat oldularsa o yüzden musallat oldular. Benim yüzümden değil. H T B T C dediler ya. H T B T C beş K bırakıyor diye günlük. Yani benim yüzümden olmadı, haberiniz olsun. Yok, bir tane avukat ayarladım, eyvallah reisim, Allah razı olsun, sağ ol. Senin çan ban açıldı acaba denedin mi diyor, açılmadı, hayır. Çarım bana kalkmamış. Pars yirmi diye klan var, Karus klan. Bu çar human nasıl? Nasıl ya bu çar human? Pars yirmi diye klan nasıl var? Şu an banlı çar denesene. Girmiyor. İllegal at ver mat ver bir şey bir şey diyor. Girmiyor. Yani bu çar nasıl şey oldu ben anlamadım ya. Senin paylaştığın durumu diyor sayfada durumda diyor paylaştığın diyor üç günde videoları telif geldi sayfayı. Bu başka bir şey diyor. Ben bilmiyorum. Benim banlanan çar bir tane klana girmiş. Nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Gerekirse bugün bir yayıncı bir yerlere geliyorsa, bir yayıncı e, bir site sponsorluğu alıyorsa, bir yayıncı bir pazarcı sponsorluğu alıyorsa ve bir yayıncı farklı bir oyunlardan e, teklif alıyorsa bunların tek sebebi sizlersiniz. Bu zamana kadar çok ama çok güzel vakitler geçirdik. Çok güzel vakitler geçirdik. E, biliyorum izlemek istemeyen kardeşlerimiz olacak. E, ama bir gün sizler de benim gördüklerimi gördüğünüz zaman gelirseniz kapım her zaman size açık olacak. Ee, beni sizler var ettiniz. Tekrardan bir yayıncıyı sizler var edersiniz, sizler yok edersiniz. Rica et küfür etmesinler, yorulduk. Ben de e, küfür etmeyin bu arada. Ben söyledim en başından da. Ee, hepinizden Allah razı olsun. İzlersiniz, tekrardan izlemezsiniz. Bu arada Vatan Game'den de bir site bakiye kodu gelmiş chat. Yüklersiniz hemen seriden. Bir şeye bakmıyorum ya, böyle ezbere konuşuyorum. Vallahi ekranda hiçbir şey yok. Aa bak gösterim. Aa şöyle bu. Yani ne kalsın ki ekranda? Bu kalsın. Beni gör sadece ya da ne bileyim fotoğrafı gör. Yani şu anda Ee, tekrardan hepiniz hakkını helal edin. Kalp kırdığım kardeşlerim oldu. Ee, sevdiğim kardeşlerim oldu. Kalp kırdıklarım hakkını helal etsin. Ee, benden yana varsa helal hoş olsun. Seven kardeşlerim izlemek isteyenler olur, izlemek istemeyenler olur. Allah hepinizin çarşısını pazar etsin. Tekrardan dediğim gibi ben hep burada olacağım. Yeni bir yayın çizelgesi çizeceğim muhtemelen kendime. Ya da eski stil devam mı edeceğim bilmiyorum. Gönül isterdi ki hep beraber devam edelim. Vallahi gönül isterdi ki hep beraber devam edelim. Ama olmadı. Olmadı. Bugün ee, öğrendim ki tekrardan güneşi görmek için gölgeden çıkman gerekiyormuş. Ben gölgeden çıkıyorum babalar. Hakkınızı helal edin. Ben artık bu gölgede yokum. Ee, benim için hayırlı olan neyse ben oraya gidiyorum. Bu serüvende yanımda olan sağ olsun benimle birlikte çar bozup başlayan e, bir sürü kardeşimiz oldu. Allah razı olsun onlardan da. E, oynamaya devam edenler de olabilir. Zerre lafım yok. Bu arada kategoriyi değiştirebilir miyiz? Kategoriyi de bu arada değiştirebilir miyiz? Var mı moderatör? Hakkınızı helal edin babalar. İzlemek istemeyenlere saygı duyarım. Allah çarşınızı pazar etsin. İzleyip burada olan kardeşlerden de tekrardan Allah razı olsun. Ben yeni bir serüvene açılıyorum. Yeni bir şeyler öğrenmeye ee, doğru ilerliyorum. İzlersiniz, izlemezsiniz saygı duyarım. Ta- saygı duyarım. Daha kodlar gelecekmiş bu arada chat. Daha kodlar gelecekmiş. Ben şu oyuna bir giriş yapayım. Aynen şu an bu şekilde görüyorsunuz da. Diğer şekilde görünmüyor, onu anlamadım. Yayıncılık hayatını bitirdim diyor. Yayıncılık hayatımı neden bitireceğim? Abla çok sağ ol, teşekkürler. Yayıncılık hayatını niye bitireceğim ya? Ben oyun oynuyorum diye beni izlemeyen bir dünya insan var ki anlatamam sana. Bu serüvende konuştuğum, sohbet ettiğim, muhabbet ettiğim bir dünya insan var ki anlatamam bunu sana. Yani yayın hayatımı bitirdiğimi falan zannetmiyorum. İzleyen de baş tacı, izlemeyen kardeşlerimiz de baş tacı. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bak şakasız söylüyorum. Bak bir tane yalanım varsa şerefsizim. Ben bugün bizim Veysel abinin çarına girdim. Bir tane Battle Priest'i vardı. Çıplaktı. Çarın üzerinde item yoktu. Ee, buradan Megalight'a kocaman kalp diyor. Gordiyoncu ablanın selamı var. Ben girdim oyuna. Bir buçuk saat boyunca Veysel abinin çarla yemin ediyorum mob kestim. Gittim öyle dolandım dolandım orada. Ee, bir dünya mob ya. Canım sıkıldı kestim. Keyif verdi oyun. Oraya git, buraya git, şuraya git falan olsun filan olsun. Yani bana keyif verdi. Umarım sizlere de keyif verir.